Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Sibğatullah nedir? Kelime manası Allah'ın boyası. Bu noktada Bakara suresi 138. ayette geçiyor. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki Estaizu billah. Sibğatullah ve men ahsenu minallahi sibğa ve nahnu lehu abidun. Allah'ın boyası, Allah'ın boyasından daha güzel boyayan kimdir diyor Allah Azze ve Celle. Ve nahnu lehu abidun. Orada mahfuz bir kul lafzı var. Yani kulu daha doğrusu. Bunu söyleyin. Neyi söyleyelim? Biz Allah'ın kullarıyız. Demek ki ne söyleyeceğiz? Biz Allah'ın kullarıyız. Allah'ın boyasından daha güzel boyayan kimdir? Allah'ın boyası. Buradaki Allah'ın boyası nedir? İbn Abbas diyor ki Sibgatullah dinullah. Allah'ın boyası demek Allah'ın dini demektir. Yani bir kimse Allah'ın dinini kendi bünyesinde, amelinde, itikadında, kalbinde yerleştirirse Allah'ın boyasıyla boyanmış olur. Tamam. Bu vesileyle yani Allah'ın boyası ne demek? Allah'ın boyası esasen baktığımız zaman insanın tüm yaşamını değiştiren, onu bambaşka bir hale büründüren bir boya. Mesela küfür ehli olan bir kimse geçmişteki davranışları, yaklaşımları Allah'ın boyasıyla boyandıktan sonra bambaşka bir hal alıyor. Mesela bizler de toplumda cahiliye ehli olan, daha sonra Müslüman olan insanlara baktığımız zaman geçmişinde kaba saba, insanlarla ilişkileri bozuk, kendisiyle iki kelime oturulup konuşulmayan, çevresine zarar veren insanlar olmuşken Allah'ın boyasıyla boyandığı zaman, konuştuğu zaman delille konuşan, efendi olan, ana babasına iyilik eden, çevresine güzel davranan, kafir müşrik dahi olsa, hak edenler müstesna, kafir müşrik dahi olsa İslam davetini götürdüğü zaman güzel sözle, güzel davranışla götüren Müslümanlar görüyoruz. İşte bunlar nedir? Allah'ın boyasıyla boyanmış, yani Allah'ın diniyle dinlenmiş Müslümanlardandır. Allah Azze ve Celle bizi Allah'ın boyasıyla boyanan müttaki kullarından kılsın. Ve sallallahu ala nebine Muhammed ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Selamun aleyküm ve rahmetullah.